Hoş geldiniz Ümit Damat kanalına. Dedim ki TYT içinde bir içerik çekmeye başlayalım. Bu yüzden TYT adına da kısa kısa videolar şeklinde TYT'yi de sizler için tekrar etmiş olacağım arkadaşlar. Video girişlerinden zaten AYT mi TYT mi konusunun olduğunu anlarsınız. Tabii şimdi TYT'de dedim hangi konudan başlayalım? Bence en mantıklı konu problemler. Problemler konusunda zaten ilk başta çıkan sayıproblemleri. 3-4-5 kitabından çözeceğim. Direkt 3-4-5'in arkadaşlar ÖSYM tadında sorular testlerinden yola çıkarak ilerleyeceğiz. Bu şekilde de hem TYT'yi tekrar edip hem de ÖSYM'de çıkabilecek kaliteli soruları çözmüş olacağız. İsterseniz yavaştan başlayalım. Şimdi demiş ki bir askeri birlik önce eşit 2 bölüye, sonra her bölük eşit 3 takıma, sonra her takım eşit 2 mandaya ayrılıyor. Yani hocam dıdısının dıdısı dıdısının dıdısı diyor. Doğru mu? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, bakın nasıl yazabiliriz? Şöyle diyebiliriz. Askeri birlik AB diyelim. Askeri birlik 2 bölüye ayrılıyormuş, 2B. Ondan sonra her bölük yani B eşittir 3 takıma ayrılıyorsa 3T dedim. Ondan sonra her takım 2 eşit manga ayrıldığı için T eşittir 2M dedik. Peki hocam biz bunu yazdık. Devamında nereden ilerleyeceğiz diye düşünebilirsiniz. Devam için bakın diyor ki adam 3 tane manga, 3 manga asker 36 kişiymiş. Yani ne demek? Manga bir birlikmiş. 3 manga birliği 36 kişiyiz arkadaşlar. Her tarafı 3'e böldüğümüzde neyi buluruz? Bir tane manga birliğinin kaç askerden oluştuğunu buluruz. Bu da 12'ymiş. Ben şu an diyorum ki sizlere M'nin değerini biliyorum. O zaman götürüp yerine yazalım. Burada M gördüğüm yere 12 yazarsam başında 2 çarpı 12 olduğundan T kaç gelir? 24. T gördüğüm yere 24 yazarsam 24 çarpı 3'ten B kaç geldi? 72. B gördüğüm yere 72 yazarsam arkadaşlar buradan askeri birlik eşittir 2 çarpı 72 gelir. Bu kaçtır kardeşlerim? 144. Yani askeri birlikte 144 tane ne varmış? Asker varmış. Zaten bu askeri birlik kaç askerden oluşmaktadır soruyordu. Bunu sorduğu için cevap ne oldu? D seçeneği gelmiş oldu. Adım adım ilerlersek aslında basit bir soru. Şimdi devam edelim. Bir kaşar peynirinin kalıbı 1/3 oranında iki parçaya bölünürse büyük dilim küçük dilimden 900 gram fazla oluyor. Aynı peynir kalıbı 1/4 oranında iki parçaya bölünürse büyük dilim küçük dilimden iki parçaya 1'e 4 oranında böleceğiz. Büyük dilim küçük dilimden kaç gram fazla olur? AB oranında ise küçük dilim A gram, büyük dilim B grammış. Yani hemen başlayalım. Şimdi ne diyelim? Küçük peynir, büyük peynir diyelim. 1'e 3 ayrıldığında ne olur? O zaman biz buna 1K diyelim. Buna 3K diyelim. Çünkü neden? Toplam peynir ne kadar bilmiyorum. O yüzden K dedim. Şimdi 1K 3K iki parçaya bölündüğünde ilk başta 1'e 3 oranında büyük dilim küçük dilimden 900 gram fazlaymış. Büyük dilim 3K'ydı. Küçük dilim 1K'ydı. 3K'dan 1K çıkarınca demek ki 900 gram eşit olmalı ki aradaki fark 900 buradan gelsin. O zaman olur? 2 tane K eşittir 900 gelir. Her tarafı da 2'ye bölünce arkadaşlar buradan biz K'nın 450 gram geldiğini bulduk. <clears throat> Hocam 450 gram geliyorsa tüm peyniri bulunmaz mıyız? Buluruz. O da nedir? 3K ile 4K'nın top 3K 1K daha 4K'dır. K gördüğümüz yere 450 yazarsak 4 çarpı 450'den 1800 gramdır. Doğru mu? Aynı peynir kalıbı yani 1800 gram. 1'e 4 oranında ayrılıyormuş. Bu sefer yeni içsin diyorum. Büyük, küçük. Buradaki neydi? Küçük olan da o zaman bu sefer x diyelim. Bu da nedir? Büyük olan bu sefer de 4x diyelim. Neden? K'yı çünkü kullandık. 4x, 5x, 4x'e x olsun arkadaşlar. Büyük dilim küçük dilimden kaç gram fazladır? O zaman çıkaralım. Oran nedir buradan? 4x'ten x çıktığı için 3x. Zaten peki hocam şunu biliyor muyuz? Hayır. Şimdi biz bunu böyle yaptık da. Bundan önce şöyle yapsak daha iyi olur. Şimdi oran nedir? 4x'e x doğru mu? Toplam buradan 5x benim tüm peynirime eşit değil mi? Evet hocam. 1800 gramdı o da. Buradan her tarafı 5'e bölersek x kaç gelir arkadaşlar? 360 gram gelir. Doğru mu? O zaman burada aradaki fark 3x olduğu için ne yaparız? 3 çarpı x gördüğümüz yere 360 yazarız. Buradan da cevap 1080 gram gelmiş olur. Gram bu arada GR ile gösterilmez arkadaşlar. G harfiyle gösterilir sadece. Fizikte düşmeyiniz. Bu soru anlaşılmıştır diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi <clears throat> özür dilerim. Şunu biraz düşürelim. Bir okulda eşit sayıda kız erkek var. Şimdi arkadaşlar bakın kız erkek yazın ama hemen sorunun çözümüne geçmeyin, okuyun. Bir okulda eşit sayıda. Öncelikle neymiş? Eşit. O zaman şunu bir hemen parantez için aldık. Tamam mı? Bir gösteri için kızlar üçerli, erkekler beşerli gruplara ayrılıyor. Her gruba birer başkan seçiliyor. Kız başkan sayısı erkek başkan sayısından 8 fazla olduğuna göre okuldaki toplam öğrenci. Bak. Şimdi demek ki biz öncelikle ne yapacağız? Eşit sayıda erkek olduğu için bunları biliyor muyuz? Hayır. Ama kızlar üçerli gruplar, erkekler beşerli gruplara ayrılıyorsa ben diyorum ki bu kız ve erkek sayısı eşit ya. Bu sayı hem 3'e tam bölünsün hem de 5'e tam bölünsün ki rahat işlem yapalım. Tamam mı? O zaman şöyle düşünelim. 3 ve 5'in en basit ortak katı kaç? 15. Şimdi kaç kişi olduklarını biliyor muyuz? Hayır. O yüzden M dedim. Hocam eşit sayıda olduğu için erkeklere de M dedim. Kızlar üçerli gruplara ayrıldığı zaman ne olur güzel kardeşlerim? Şöyle yapacak olursak. Bunları 3'e bölsek ne olur? 5M tane grup olur. Doğru mu? Bunları da erkekler 5'e bölünüyor. Çünkü 5 gruba ayrıldığı için. O zaman 15M'i de 5'e bölürsem ne olur? 3 tane M olur. Bu ne der güzel kardeşlerim? Oluşan grup sayısı. Doğru mudur? Grup sayısı. Her grubun bir başkanı varsa 5M tane grup varsa 5M tane başkan olur. Başkan sayısı diyelim şöyle.
Burada da 3M tane başkan olur. Dedi ki kız başkan sayısı erkek başkan sayısından 8 fazla. Çıkaralım. Ne kadar geliyor hocam? 2M. Bu neye tekabül ediyormuş? 8'e. O zaman her tarafı 2'ye bölersek bizim buradan M dediğimiz ifade kaçmış? 4'müş. Adam bize soruda ne diyor? Okuldaki toplam öğrenci sayısı. Toplam öğrenci sayısı şunlar değil miydi? Evet. İkisini toplayalım direkt. 30 tane M olur. M'yi biliyoruz hocam 4. O zaman 30 çarpı 4'ten cevap kaç geldi? 120 gelmiş oldu. Tamam. Bakın ÖSYM tadında 3, 4, 5 güzel bir yayındır. Kaliteli bir yayın. İlk başta soruya bakınca zor oluyor ama adım adım işlemleri yapınca soruların aslında zor olmadığı anlaşılmış oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Daha fazla büyüyebiliyor muyuz? Hayır. O zaman şunu hemen şurayı silelim. Kafamız karışmasın. Sil diyelim. Çok güzel. Şunu da silelim. Şimdi demiş ki güzel kardeşlerim, bir banka şubesinin iki katlı binasında birinci katta bulunan kişi sayısı ikinci katta bulunan kişi sayısından iki katıdır. Tamam. Birinci kat var, ikinci kat var. Şöyle diyelim. Birinci kat diyelim. Bir de ikinci kat diyelim. Ondan sonra demiş ki hemen şu bilgiyi kullanalım o zaman. Şuradaki bilgiyi kullanalım. İlk baştaki cümlede vermiş ya. Ne diyor? Birinci katta bulunan kişi sayısı ikinci katta bulunan kişi sayısının iki katı. Yani biz buna x dersek birinci kattakiler bunların iki katıysa gidip şunun yanına 2 ile çarparız. Ne olur? 2x olur. Doğru mu? Burayı anladık diye tahmin ediyorum. İkinci katta bulunanlardan 10 kişi birinci kata iniyor. O zaman bundan 10 kişi gitti. Buna 10 kişi geldi şu an. Ondan sonra şuraya kadar okuduk. Birinci katta bulunan, hatta farklı renk kalem alalım. Birinci katta bulunanlardan 30 kişi ikinci kata çıkıyor. Bundan da bu sefer 30 kişi gidiyor. 2x artı 10 kişiydi. 30 kişiyi gönderdik. Nereye gittiler? X eksi 10'du. İkinci kata gittiği için 30 ekledim. X eksi 10 zaten şuradaki durumdu. Yazdım, 30 ekledim. Tamam. Buna göre son durumda her iki kattaki kişi sayısı eşitmiş. O zaman hemen ne yapacağız güzel kardeşlerim? Diyeceğiz ki hocam burası eşitmiş. Düzenleyecek olursak burası ne gelir? 2x. Şuradan toplama işlemini yaparsak eksi 20. Şurası nedir? X. Şunları toplarsak artı 20. Şu x'i biz diğer tarafa atarsak 2x eksi x eşittir 20. Bu 20'yi de diğer tarafa attığımız için artı 20 olarak geçti. Hocam buradan x kaç gelmiş oldu? 40. Binadaki kişi sayısı diyor. Binadaki kişi sayısı ilk durum değil miydi güzel kardeşlerim? Evet. Burada kaçtı zaten? Şöyle yapalım. Burada kaçtı hocam? 3x. O zaman şöyle geçelim izninizle. 3x toplam kişi sayısıydı. Hocam biz x'i bulduk. Kaç? 40. 3 çarpı 40'tan yine 120 geldi. Hep soru 120 mi gelecek acaba? Şimdi gelelim bu soruya. Yine şuraları silelim. Kafamız karışmasın.
Ekran çok dolu olmasın güzel kardeşlerim. Rahat görelim. Şuradan o arada ben kalemimi biraz daha ayarlayayım izninizle. Ne olsun? Koyu yeşil olsun şöyle. Demiş ki aşağıdaki tabloda 3 farklı ürünün normal ve indirimli fiyatı. Bakın indirimli fiyatı verilmiş. Buna göre ürünlere yapılan indirim oranları. Bize neyi soruyor hocam? İndirim oranlarını soruyor. Ürünlere yapılan indirim oranlarının büyüklük sıralaması. Tamam. Ne düşüneceğiz? Şimdi normal fiyatım 5 liraymış. İndirimli fiyatım 4 TL ise ben şunu söyleyebilirim. Demek ki buna 1 TL'lik bir indirim yapılmış. Normal fiyatım 10 TL. Buna eğer indirimli fiyatım 9 TL ise hocam buna da 1 TL. Hocam normal fiyat 3'müş. İndirimli iken 2 ise buna da 1 TL. Tamam. Peki indirimleri bulduk. Doğru mu? Hepsi nedir? 1 lira. 1 liralık indirim yapılmış. Devamında ne yapabiliriz? Şöyle yapın bakın güzel arkadaşlarım. Deyin ki hocam A için ürüne yapılan indirim 1 TL. Doğru mu? Evet. TL yazmayalım artık. 1. Ürünün kendi fiyatı kaç? 5 TL. O zaman 1 bölü 5'te. Tamam. B için düşünelim. Hocam B'de normal indirim 1. Normal fiyat 10. C için düşünelim. İndirim 1 lira yapılmış. Normal fiyatı 3 TL'ymiş. Tamam, bakın buraya kadar yazdıysanız sorunun çözümü doğru gelecektir. Şimdi hocam burada ne yapabiliriz? Direkt payda eşitleyelim. Bunu 6 ile çarpalım. Bunu 3 ile çarpalım. Bunu 10 ile çarpalım. Ne gelir buraya? Hocam 6 bölü 30. Tamam. Burası 3 bölü 30. Tamam hocam. Burası 10 bölü 30. Bu şimdi indirimleri biz kullanmadık mı? Evet. İndirimin toplam ürün fiyatına oranını bulduk. Bu da nedir? Bu da neyi verir daha doğrusu? İndirim oranını vermez mi? Evet hocam, basit düşüneceğiz. Bu C'ydi, bu B'ydi, bu A'ydı. Şu an 10 bölü 30 daha büyük olduğu için C büyüktür. Sonra ne gelir? 6 bölü 30 yani A. O da büyüktür. B, C, A, B. Yani cevap ne oldu? B seçeneği. Basit düşünebiliriz. Söylemesi zor oluyor. Şimdi şöyle bir soru. ÖSYM sorularına benzer ancak ÖSYM sorusu değil arkadaşlar. Doğru mu? Hocam nasıl değil? Değil. Sen anladın. Neden değil olduğunu anladın. Eğer ÖSYM sorusu olsaydı telif hakkı yerdik. O yüzden telif hakkı yememek için bu ÖSYM sorusu değil yani. Sen de fark etmişsindir diye tahmin ediyorum. Doğru mu? Çünkü ÖSYM sorusu olsa burada kantin değil kafe yazardı. Burada menü yazıyor, kantin yazıyor. Başka daha ne var hocam? Bak ÖSYM soru ibaresi var mı? Hayır. O zaman ÖSYM sorusu değilmiş. Şurada şöyle diyelim hatta bardak çay demeyelim. Şunu da karalayalım. Çay içmiş olsunlar diyelim. Şunu da karaladık. Tamam, cam bardakta çay içiyorlar. Şimdi öncelikle soruyu okuyalım.
Bir kantinde oturan iki arkadaş. Bunların birisi Ali'ymiş arkadaşlar. Diğeri Ayşe'ymiş. ÖSYM sorusunun benzeri değil ÖSYM sorusu. Anladınız siz. Bir kantinde oturan iki arkadaş Ali ve Ayşe 5 çay ve 1 portakal suyu içmiş ve tatlı yemişler. Hocam iki arkadaşın ödedikleri hesabın bir kısmı verilmiş. Buna göre bu iki arkadaş kaç bardak çay daha içseydi ödeyecekleri toplam hesabın 2 bölü 7'si 2 bölü 7'si tatlı için ödedikleri tutar eşit olurdu. Hocam soru biraz değişik, doğru mu? O zaman adım adım gitmekte fayda var. Şimdi hocam bakın burada sizin sorunuz şu olabilir. Ya peki hocam alttakinde mesela çay içip içmediğini bilemiyoruz. Hani görmüyoruz, doğru mu? Evet ama güzel kardeşim bak sorunun başında diyor ki Ali ve Ayşe iki arkadaş 5 çay ve bir portakal suyu içmiş. Bak 5 çay var, bir portakal suyu var. O zaman aşağıdakinde sadece ne vardır? Tatlı vardır. Çözdüm mantığını, doğru mu? Yani bu aşağıda ne varmış sadece? Tatlı yemişler. Onun fiyatı varmış, tamam. Hocam çayı hesaplarsak çay ücreti ne kadarmış? 5 çarpı 1,5'tan hemen buradan para hesabı düşün 7,5 TL. Hocam bir de portakal içmişiz. 1 çarpı 9'dan 9 TL. Bunu toplayalım şöyle. Şimdi burada toplarken şöyle yapmayın, döverim. 7,5 artı 9 dersen uf bir tokat atarım sana. Öyle atmam da yani. Hani burada lütfen virgüllere dikkat et. Hani buraya kadar gelip de burada hata yapmayalım. Ne olur o zaman 5'ten 0'ı topladım 5. Hocam virgül attım. 9 7 daha kaç eder? 16. Doğru mu? Evet. Şimdi toplam hesap 28,5'muş. 28,5'tan ben 16,5 çıkarırsam kaça eşit olur? Hocam 0, hocam 2, 12, 12'ymiş. Bu 12 neyi verir? Demek ki tatlının fiyatını verir. Doğru mu? Şimdi <clears throat> bu iki arkadaş kaç bardak daha çay içseydi? Şimdi arkadaşlar bakın burada kaç bardak çay içilecek? Ben diyorum ki yeni hesabı biliyor muyuz? Hayır. 28,5'tan büyük ama yeni hesabı bilmediğim için x dedim. Bu x nedir işte? Daha hani şu kaç bardak diyor ya işte o kadar bardak çay içmişler. Öyle x olmuş. Yani ücretin artmış hali. O zaman x dedim. İki arkadaş kaç bardak ödeyecekleri toplam hesabın 2 bölü 7'si. Dedim ki ödeyecekleri yeni hesap x. Bunun 2 bölü 7'si nedir? X çarpı 2 bölü 7. Tatlı için ödedikleri tutar. Neymiş? 12. Yani 12 bölü 7. Daha doğrusu 12 TL'ye eşit olmalı. Ödeyecekleri yeni tutara biz x dedik. Bunun 2 bölü 7'si tatlı fiyatına yani 12 eşit olmalı. Hocam bunu niye yaptık? Bak şöyle 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. Yukarısı ne oldu? X bölü 7 eşittir 6. Yapıştır dışlarını x eşittir 42. Yani hocam yeni ödeyecekleri hesap 42'ymiş. Normalde kaçtı? 28,5. O zaman 42'den 28,5 çıkarıyorum. Buradan ne gelir? 5. Şurası kaç olur? 11. 3 olur o zaman. 11'den 8 çıktı 3. Şurada 1 13,5.
O zaman 13,5'u elde etmek için kaç tane çay içmeleri lazım? Hocam çayın fiyatı 1,5'tu. 10 ile çarpsak 15 olur. O zaman 9 tane olur. Yani 9 tane daha ne yapmaları gerekiyor arkadaşlar? Cam bardakta çay içmeleri gerekiyor. Bize zaten kaç bardak çay daha dediği için cevap ne oldu? 9. Eğer burada şöyle kaç bardak çay daha değil de toplam ne kadar çay içmişlerdir deseydi 9, 5 daha 14 olmalıydı. Öyle dese keşke daha güzel bir soru olurdu. Ah 3, 4, 5 neden böyle sordum? Tam bir ÖSYM sorusu oysa ki. Tamam, buraya kadar beni dinlediyseniz arkadaşlar teşekkür ederim. Onun dışında bir diğer videomuzda, TYT videomuzda buradaki soruları çözeceğiz. Bu şekilde TYT tekrarlarımızı da yapacağız inşallah. Buraya kadar izleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da paylaşmayı da unutmayınız arkadaşlar. Çok emek veriyoruz. Ciddi manada söylüyorum bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol bol su içmeyi de ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalınız.